Selamlar, sevgiler efendim. Start Verilmeden programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, sizlerle birlikteyiz. Yine YouTube kanalımızdasınız. Hepiniz hoş geldiniz diyelim. Ee, bugün ne oldu? Farklı bir şey. Bugün elektrikler kesik olduğu için biliyorsunuz sizlere yarış tahminlerimizi biraz geç ilettik. Elektrikler kesik olduğu için bayağı bir uyudum. Uyandığımda ülkenin karıştığını gördüm. Karman çorman işler olmuş. Allah sonumuzu hayır etsin. Başka bir şey demeyeceğim. Çünkü işimiz siyaset değil. Start Verilmeden programında at yarışı tahminleri yapıyoruz. İşimiz siyaset olaydı. Farklı şeyler konuşurduk ama işimiz siyaset değil efendim. Peki <clears throat> yarış anlamında dün ne oldu? İstanbul'da ilk altılıyı son ayak Queen Büşra geldiği için kaybettik. Yani üzüldük mü? Üzülmedik. iki bin dokuz yüz lira bir ikramiye verdi ama ikinci altılı acayip bir rakama çıktı. Ee, Last Symphony önerdiğimiz isimlerdendi. My Pretty Girl bizim tekimizi devirdi ama son ayakta Allah'tan Gül Asya geldi de zararımı çıkardım. Yani ben çıkardım, sizi bilmiyorum. Gül Asya dün birinci sırada önerdiğimiz isimdi biliyorsunuz. İstanbul altılısında. Urfa'da ne oldu? Valla Urfa yarışları için artık çalışmayı düşünmüyorum. Ya açık ve net. Çünkü ben e, tek yazdığımda at ortada görünmüyor. Biz yanına at yazdığımızda at geliyor uzak çekiyor. E, bugün de yine bu mimli safkanlar. Biri Tezgahtar Nebahat, ikincisi Kaçar Ülfet. Yani ne koştukları belli değil. Bir gün gelip uzak çekiyorlar, ertesi gün kayboluyorlar. Kaybolan atlar çok fazla olmaya başladı Urfa yarışlarında. E tabi yirmi üçüncü gündü bugün. Artık normal. Ee, Urfa'da ne dereceye bakacaksınız ne bir şeye bakacaksınız. Öyle hissi kablel vukuyla bakacağız artık altılılara. Onu söyleyeyim size. Ee, kusura bakmayın. Yani böyle demek zorundayım. Bugün altılı maşallah e, favoriler geldi geldi geldi. Dediler ki son ayakta artık bu kadar favori yeter. E, şu Cemil Tatar'ın da vermediği bir at bulalım onu getirelim dediler. <laughs> Onu da getirdiler. Durdur beni. Biz vermedik değil mi onu? Muhtemelen vermemiştik. on dokuz Mart mıydı bugün? Evet, on dokuz Mart'tı. İyice kafam karıştı artık. Yani cidden şu Urfa'dır, Antalya'dır, odur budur bayağı bir canımı sıkıyor da mecbur işte. Koşuyorlar, biz de tahmin vermek zorunda kalıyoruz. Peki bugün ne yapacağız? Bugün Antalya'yı sizlere yorumlayacağız. Sahur vakti. Herkesin sahuru mübarek olsun diyeceğim ama canlı yayında değiliz değil mi? Ara ara unutuyorum ben onu. Neyse, e, bugün yirmi Mart efendim. yirmi Mart'ta Antalya ve İzmir'de yarışlar var. İzmir yarışlarını hem Twitter'da hem Instagram'da yayınladım. Ha bu arada Telegram niye açmıyorsun abi diye sordular. Telegram'ı da açtık. Telegram adresimizi de göreceksiniz artık. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Günün gündüz yarışlarını oradan paylaşmaya devam edeceğim. Twitter, Instagram ve Telegram ve şu an hepsinde paylaşıldı. Haberiniz olsun. Telegram'da da start alt çizgi verilmeden adresimiz. Neyse yazacağız zaten, görürsünüz.
Peki. Ee, dediğim gibi e, neyi? İzmir'i orada göreceksiniz. İzmir yarışlarında da iki tane altılı var. Ve zor altılılar. İzmir altılıları, haberiniz olsun. Bayağı bir uğraştım onlarla. Bugün bayağı bir vaktimi aldılar. Ee, inşallah başarılı oluruz. Ne diyeyim? Artık İstanbul, İzmir'de de başarılı olamazsak daha ne diyelim yani. Gerçi Antalya'yı, Urfa'yı buluyorum. Yani bulmuyor değilim. Ama diyorum ya, onların bir sırası var. O sırayı bir çözmek gerekiyor. Yani bir kere Ferit'in hangi atı getireceğini bilmen gerekiyor, Ferit Yardımcı'nın. Öbür tarafta hangi jokey binip de canı sıkılacak, kaybolacak <laughs> onu bilmen gerekiyor. Yani çok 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 araştırmak gerekiyor. Urfa bildiğin Urfa, değişen bir şey yok. <laughs> Gerçekten hiç değişen bir şey yok. Artık kesin kararımı verdim. Ben eskiden hiç yorum yapmazdım Urfa'ya. E, radyo dönemleri bilirler. Pazartesi koşuyordu Urfa yarışları. Ben pazartesi yayına çıkmıyordum. Tek izin günüm vardı, o da pazartesiydi. Sırf Urfa'ya tahmin vermeyeyim diye. <laughs> E şimdi öyle mi? Her gün Urfa var. <laughs> Ya ben ne zaman program açsam karşıma Urfa çıkıyor. Peki. Bugün Antalya'da ne olacak? Antalya'da e, yedi koşulu bir yarış günü var. E, akşam saat on sekiz otuzda başlayacak e, ve bitecek. E, böyle az e, yarışlı günleri seviyorum ve Antalya'da ilk koşuda Türkiye geneli favori bir numaralı Kalküta ile iki numaralı Hizvalyant çıkmış durumda. Maiden bir yarış, iki bin metre mesafede üç yaşlı İngiliz tayları mücadele edecekler. Ve e, favorilere katılıyor muyuz? Yani katılıyorum ama ben e, beş numaralı Touch of Sleep'i başa alacağım. Ve Antalya'da beş arkası iki bir deneyeceğim. Haberiniz olsun, sizlere de tavsiye ederim. Altılı parasını buradan çıkarmaya çalışacağım. Becerebilirsem ne ala, beceremezsek zarara gireriz. Başka bir ikiliden çıkartırız <laughs> yani. Benim olayımı biliyorsunuz. Altılı çok da fazla sevdiğim bir şey değil. Zaten çok büyük altılı da oynamam ben. Size verdiğim altılıdan favorileri çıkarın. O benim oynadığım altılı o işte. <laughs> Yani gelirse öyle gelsin. Verecekse milyon versin, vermeyecekse hiç umurumda değil yani. Çok fazla üzülmem. Üzüleceğim miktarda da oyun oynamam. Bunu hep söylüyorum sizlere. Peki. Gelelim Antalya altılısına. İkinci koşuda handikap on beş yarış bin dört yüz metre mesafe üç yaş İngiliz Tayların yarışıyla başlayacak ve e, koşunun favorisi bir numaralı mister Monk çıkmış durumda. dört numaralı Akromantula ile birlikte. Katılıyor muyum? Evet, katılıyorum. E, bu yarış bir dört bitme ihtimali çok yüksek zaten. E, ve yanına at yazmak ister misiniz bilmem ama küçük kuponlar burayı bir bir dört geçsinler. Onu bir garanti edelim. E, küçük kuponlar burayı bir dört ile kurtarabilirler. Ama ben büyük oynayacağım, burayı bir kurcalayacağım derseniz iki numaralı Rusçuk ve beş numaralı Belgravia'yı kuponlara yazabilirsiniz. bir dört iki beş burası için yeterli görünüyor büyük kuponlarda ve küçük kuponlar burayı bir dört geçebilirler. Bu arada kusura bakmayın, yine Burnumu çeke çeke devam ediyorum. Dayanacaksınız artık. Yapacak bir şey yok yani. Şu Mart çıkana kadar böyleyim ben. Ya ilaç da içiyorum ama e, maalesef ilaçlar da artık fayda sağlamıyor. E, o konuya da bir yere değ- değiniriz. Bir kimyager olarak onları da bir değerlendirebilirim. <laughs> Ona da bir hakkımız var yani. Peki, üçüncü koşuya gelelim. Üçüncü koşu on dokuz otuzda koşacak Antalya'da. E, satış koşusu. bin dört yüz metre mesafede dört ve yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Hayır, satış koşusu <laughs> deyince de garipsiyor insanlar. Kim neyi satacak diye. Ben buradaki atlar satılık. Ondan dolayı satış koşusu deniyor bunlara. Yoksa <laughs> herhangi bir satış yok ortada. E, haberiniz olsun. E, fiyatları belirleniyor. O fiyatlara göre de alıcı çıkarsa bu safkanlar alınıyor. Yani detaylarını bir gün anlatırım size satış koşularının ama dediğim gibi adı satış olunca bir garipsiyor insanlar. Koşuda iki numaralı Baba Zaman ve yedi numaralı Sarıyerli çok ön plandalar. İki safkan da bayağı bir öne çıkmışlar. Peki ama e, Cemil Tatar sen burayı kurcalamışsındır diye düşünüyorsunuz değil mi? Evet. <laughs> Kurcaladım. üç numaralı Kızıl Vazo bende öncelikle e, çıkan isim. Haberiniz olsun, üç numaralı Kızıl Vazo'dan iyi bir yarış bekliyorum. on bir numaralı Bertan iyi koşacak. Kupona yazmayı unutmayın. sekiz numaralı Son Aktaş. Yani bu yarışta bu sene bir otuz dörtleri gördü bu safkan. Biraz daha kendini geliştirirse iyi yarış yapar. üç on bir sekiz benim sıralamam burada. Öncelikle küçük kuponlara ve küçük kuponlar ve riski sevenler için yeterli diyorum üç, üç safkan. Ben öyle geçeceğim bu yarışı. Peki yanına ne yazacağız? Yanına tabii ki garanticiler için yedi numaralı Sarıyerli, iki numaralı Baba Zaman'ı ekleyeceğiz. Bir de burada bir Alev Kıran var ki ne koşacağını kimse bilmiyor. Ama e, son yarışlarında yaptığı işler ve dereceler çok iyi. Ve bu safkandan da bugün iyi bir yarış bekleyecek miyiz? Bekleyeceğiz. Niye? Bu göç şey bu gezgin safkanlardan bir tanesiydi diye hatırlıyorum ben. Bakayım. Ha yok, Antalya'da yarış var. Tamam, Antalya'da yarışları var. Sentetik pistte bu safkanın, evet. Evet, oradan zaten gözüme takılıp yazdığım bir safkan. Tamamdır. Bir numaralı Alev Kıran'ı da kupona yazalım efendim. üç on bir sekiz yedi iki bir geçelim. Günün ikinci ayağına. Geldik dördüncü koşu, üçüncü ayağı. Üçüncü ayakta handikap on yedi koşu var. iki bin metre mesafede dört yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele edecekler. üç numaralı Bella Favor ve bir numaralı Falcon of Mutaflar koşunun favorisi. Falcon of Mutaflar. İsme bakar mısın? Game of Thrones gibi. <laughs> Peki. Dördüncü koşuda biz ne tutuyoruz? altı numaralı Aşram tutuyoruz efendim. Bu, bu safkan geçen yarışını ikinci tamamladı. O gün de bizim favorilerimizden de hatırlayın. Aşram'dan iyi bir yarış bekliyorum yine. Grup uygun bu sefer ve Rakibi bir numaralı Falcon of Mutaflar olacak gerçekten. Katılıyorum. Ve üç numaralı Bella Fever da e, yine rakip olacak. Ama ben burada altı numaralı Aşram'ı içeri atmaya çalışacağım. altı bir üç e, yapabilirsiniz bu yarışı. Geçebilirsiniz küçük ve büyük kuponlar. Hatta küçük oynayanlar riski severseniz Aşram'ı bence bir deneyin tek olarak. Ben deneyeceğim. Haberiniz olsun. altı bir üç geçiyorum bu yarışı da. E, herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Dördüncü ayakta da şartlı beş yarış var. iki bin yüz metre mesafe, dört yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Koşunun Türkiye geneli favorisi Ekürler'den bir numaralı Kimsesiz Baba. Rakipte Akbelhan vermişler. Katılıyor muyum? Katılıyorum. Yani bu Antalya programında güvenebileceğimiz belki de tek safkan bu. Kimsesiz Baba. Hem derece bazında bu safkanlarla baş edebilecek güce sahip. E, gerçi iki bin yüzde bu pistte bir yarış yok e, gördüğüm kadarıyla tabii. Ama e, farklı mesafelerde kat ettiği dereceler var. Ve Kimsesiz Baba bugün ekür avantajıyla uygun grupta yarışı kazanmaya en yakın isim. Zaten onu tek yazmazsam ben burayı kapatırım. Açık ve net söyleyeyim. O yüzden ya kapatacaktım ya tek yazacaktım. Bari dedim tek yazayım. Kimsesiz Baba bizim yarın Antalya'daki sığındığımız tekimiz olacak. Ee, İnşallah bizi kimsesiz bırakmayacak. <laughs> Öyle diyelim. Altıncı koşu beşinci ayağa geldik efendim. Maiden yarış var. iki bin metre mesafe. üç yaşlı İngiliz tayları mücadele edecekler. sekiz tane tay koşuyor. bir numaralı Zaganos, Zaganos ve iki numaralı Agile Şat'la favori ikisi de. Biri favori, biri plase çıkmış durumda. iki bir tutuyor Türkiye geneli bu yarışı. iki numaralı Agile Şat'a ben de katılıyorum ama bana göre rakibi altı numaralı Saha Yakut. Bu safkan geçen yarış biliyorsunuz sizlere demiştim. Favorinin rakibi görünüyor ama çok da güvenmeyin. Bence kötü koşabilir demiştim. Kötü koştu. Bugün Saha Yakut'a güvenin ama bence hedef yarışlarından biri diye düşünüyorum. Bugün bu meydandan çıkabilir. dört numaralı Thunder Rose, Thunder Horse tuttuğum üçüncü isim bu yarışta. beş numaralı Adanalı Aşk ve bir numaralı Zaganos'u da kupona ekliyorum. Yani benim burada sıralamam iki altı dört beş bir küçük ve büyük kuponlar ayrım yapmadan bu beş safkanı öneriyorum. sekizin beşini yazmış durumdayız. Ha, diğerlerinin gelme şansı nedir? Olmaz demem. Değişik safkanlar var ama dediğim gibi benim çalışmalarımda bu yarış iki altı dört beş bir geçiyorum. Ee, böyle çıkıyor. Ondan dolayı da sizlere böyle bir beş safkan önermiş oluyorum beşinci ayakta. Ve yedinci koşu altılı ganyanın son ayağı. bin dört yüz metre mesafe, handikap on dört yarış, dört ve yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. İşte bu da dünkü Urfa'nın son ayağı gibi bir yarış. on altı tane safkan koşuyor. Güya Araslı torunu favori Akçaova ile birlikte. İkisi de favori çıkmışlar.
Biri bana demişti ya, neye dayanarak tahmin yapıyorsun? İşte o hala aklımda kalıyor benim. <laughs> Ben de bu favorileri neye dayanarak çıkarıyorsunuz diyorum. İşte bu Araslı e, torunu favori. Ama nasıl favori? Antalya'ya gelmiş yarış kazanmaya. <laughs> Bizim gezgin safkanlardan bir tanesi. Safkan Adana'da da iyi yarışları var. Kötü yarışları yok bakın. Ben bu safkanlara kötü bir şey söylemiyorum. Benim söylediğim şey sadece şu. Bu safkanlar dolaşıp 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 gelip Antalya'da kafamızı karıştırıyorlar. Sonra gidip bir de yarış kazanıyorlar. E biz yazdığımız zaman yarış kazanmıyorlar. Yani çözemiyorum. Ona biraz canım sıkılıyor. O yüzden e, biraz sitem ediyorum. Yani mümkünse gerçekten yani senede nasıl e, artık bir kural çıktı. E, bir takım üç tane teknik direktör değiştirebiliyor diye biliyorum. Artık öyle bir kural var. Ya böyle kurallar çıksın. Nasıl e, sene içinde transfer yapılma ayları bellidir. O belli miktarda, belli zamanda o transferi yapmak zorundasınızdır. Bence atlarda da böyle bir şey yapmalılar. Yani e, sezon boyunca iki tane hipodromda koşsunlar mümkünse. Çünkü üç dört hipodromda koştukları zaman derecelerini çözmek çok zor oluyor. Kafa karıştırıyorlar. Bu kafa karıştırılması da hoş bir şey değil. E kafa karışmazsa büyük ikramiye nasıl çıkar diye soruyorlar. Onlar da haklı. Onlara da bir şey demiyorum. Yani bütün favoriler gelirse ne olacak? Ya da hep senin dediğin sürprizler mi gelsin? Keşke. Ama olmuyor işte. Peki son ayak için bu kadar konuştuk. Araslı torununu yazacak mıyız? Vallahi açık söyleyeyim ben ee, sonlarda yazacağım. Benim burada birinci atım Yürek Kızı. üç numaralı Safkan. Sonra sekiz numaralı Altın Göl ve dokuz numaralı Nida Hatun'dan çok iyi yarış bekliyorum. Ben bu üç, sekiz, dokuzun yanına bir de beşi koyacağım. Kafkaske. Kafkaske. Güzel isimmiş. üç, sekiz, dokuz, beşi ben burada ayrım yapmadan kuponuma yazacağım. Yani küçük kuponlara da yazın. üç, sekiz, dokuz, beş. Sonra burayı biraz daha kurcalayalım derseniz bir numaralı Adapınar, on bir numaralı Tiki Taka, iki numaralı Araslı Torun'unu ekleyin ve dört numaralı Güldaniye. Geçen de önermiştik. Üçüncü kalmıştı bu safkan. Güldaniye'yi de kuponlara yazalım. Büyük oynayanlar burayı sekiz atla geçsinler. Ama bu sekiz at garanti midir? Bence değildir. Çünkü on altı tane safkanda yüzde elli şansınız vardır. Diğer yüzde ellinin de kazanma şansı yok mudur? Vardır efendim. Yani böyle yarışlar gerçekten zor yarışlar. Hem bin dört yüz metre hem on altı safkan. Geçenlerde gördüğünüz bizim favorilerden bir tanesi yarışı kazanmak için dışarı çıkayım diyor, bir tane at geliyor, yanından geçiyor. Bir daha çıkayım diyor, bir daha geliyor, kapatıyor. Yani buralarda kapanmalar çok olur. Buna jokeylerin yapabileceği de bir şey yok. Aprantisi jokeyi yani birbirini kapatmak için uğraşmıyor ama hep söylüyorum, bunlar at. Yani bir yere kadar kontrol edebiliyorsunuz. O yüzden böyle yarışlarda da sıkıntılar olabiliyor. Çoğu zaman zaten derecelerin kötü gelmesindeki sebep de bu. Favori at çıkacak yer bulamıyor, kapanıyor.
E, bilerek mi kapatıyorlar? Hayır. Bilinçli kapanma diye bir şey yoktur. Bunu beceremezsin zaten. Diyorum ya, canlı hayvanla bunu nasıl düzenleyeceksin? Yani altınızda beş yüz altı yüz kiloluk, yani üç yüz kiloluk en kötü bir şey var. Canlı hareket eden bir safkan var. Ya bununla birlikte belli şeyleri düzenlemek gerçekten zor. O yüzden son ayakta küçük kuponlar üç, sekiz, dokuz, beş yazsınlar. Ama büyük oynayanlar bir, on bir, iki ve dördü ihmal etmesinler. Peki Antalya kurgumuzu nasıl yaptık? Antalya kurgumuzu Kimsesiz Baba mıydı ismi? Dur. <laughs> Aklıma gelsin de söyleyeyim. Heh, Kimsesiz Baba'ya kurduk bugün altılıyı. Bakalım bizi mahcup edecek mi etmeyecek mi? Efendim küçük altılımız Antalya'da birinci ayak bir dört, ikinci ayak üç on bir sekiz, üçüncü ayak altı bir üç, dördüncü ayak bir numaralı Kimsesiz Baba günün bankosu, beşinci ayak iki altı dört beş ve bir, son ayak üç sekiz dokuz ve beş. Bugün için Antalya büyük altılımız da şöyle oluştu. Birinci ayak bir dört iki beş, ikinci ayak üç on bir sekiz yedi iki ve bir, üçüncü ayak altı bir ve üç, dördüncü ayak bir numaralı Kimsesiz Baba günün bankosu, beşinci ayak iki altı dört beş ve bir, son ayak iki sekiz dokuz beş bir on bir iki ve dört. Bugünkü Antalya altılımızda bu şekilde oluştu. İzmir altılısını da zaten Instagram'da, Twitter'da ve X'te, yani X'te sizlere e, verdik. Oradan e, yayınladık efendim. Telegram'da da yayınladık. Telegram adresimizi de e, ekranlarda göreceksiniz. Oraya da abone olabilirsiniz efendim. Yani orayı kullananlar da oradan da bakabilirler. Yapacak bir şey yok. Ben bütün sosyal medyada elimden geldiğince olmaya çalışıyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Allah koşacak tüm atların ayağını düz bastırsın. Hepinize bol şanslar diliyorum.